Bize doğru gelin çocuklar.
Doğru. Çocuklar.
Bugün ne oynuyoruz oğlum?
Dark Riddle.
Yes, Dark Riddle oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ilk bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Çınar, bu oyunu sen birazcık biliyorsun değil mi? Bana anlattın sen oyunu. Şimdi tamam, hemen bir oyunumuza hızlıca bir giriş yapalım yine. Sen bildiğin yerlerde bana söyle. Beraber güzelce bu oyunu hızlıca geçelim oğlum, tamam mı? Yes. Çek bakayım bir tane.
Baba bize çok silah yazdım ve e, o kapıyı açmamız lazım, kutu almamız lazım ve bodruma girmem.
He, oyuna girişte hemen bir şey silah mı almamız gerekiyor?
Evet.
Tamam o zaman bakalım. Şimdi başlıyorum oğlum. Oyna diyoruz buradan. Hemen. Tamam. Burada karakterimiz bu. Ee, tamam. Evet dedik. Evet, oyuna başlıyoruz oğlum. Heyecanlı mısın?
Evet.
Yes. Heyecanlı benim oğlum. Evet. Tıkladık.
Yaşasın be, bu bölüme gireceğiz. Oyunu bitireceğiz.
Yes. Bu ne? Ya, kapat bunu.
Bakalım sakallı Mahmut ustamız bizi neler bekliyor?
Sakallı Mahmut Usta bize çok kızacak bu oyunda oğlum. Ne diyor? Burada bak yanıp sönen bir şey var. Komşunun evine gir diyor. Ha, görev tablosu var burada oğlum. Tamam. Ha, bu zıplama.
Evet, zıplama.
Tamam. Evet, bunu alıyoruz. Tamam, böyle çok güzel.
Evet.
Komşumuzun evi zaten bu değil mi Çınar? Evet, komşumuzun evinin önüne bunu attım.
Evet, o.
Attım.
Baba ilk polis abi de orada.
Ah, ay komşumuz geldi Çınar.
Ah, sakallı Mahmut ustamız geliyor.
Ma Mahmut Usta bırak bizi peşimizi.
Keşke Bodrum'umuza girseydik.
Mahmut Usta bırak peşimizi ya, bırak bırak.
Keşke Bodrum'umuza girseydik ya. Baba belki de şuraya merdivene çıksaydın iyi olurdu.
Nereden çıkayım babacığım ya?
Burada baba ilk.
Ha. Tamam babacığım, burada kimse yok.
Aa, Mahmut ustamız orada bir yer.
Şimdi ne yapacağım Çınar, burada ne yapacağım? Komşunun evine gir diyordu görevde. Evine giriyorum babacığım.
Geliyor.
Ne? Geliyor mu? Ah! Ah! Yakaladı bizi oğlum ya. Tamam. Ha. Tamam. Buradan giriyoruz oğlum. Evet. Anahtarı da alayım ben. Dur. Şuradan tekrar gireyim. O Mahmut Usta çünkü bizim peşimizi bırakmayacak galiba Çınar. Ha. Bizi görmedi değil mi? Nerede Mahmut Usta? Bize doğru mu geliyor oğlum? Vallahi bize doğru geliyor. Kaç kaç. Kaç kaç, bize doğru geliyor oğlum. Geliyor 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 geliyor. Ne diyor burada? Bakır anahtarı bul diyor. Tamam.
Bak, bakın anahtar şey aşağıda.
Masanın üzerinde ben gördüm. Evet evet. Ama nasıl alacağız oğlum? Baksana komşu bize doğru geliyor.
Orası
Dur. Şuradan kaçayım mı ben? Kaçayım. Vallahi kaçayım, geliyor. Kaldı mı aşağıda o? Ha?
kaldı.
Kaldı kaldı, tamam dur.
Baba bir.
Şunu alayım ben.
Ha ha baba buraya buraya git.
Nerede? Gittim. Ha, gittim.
Ver, ben bu ustayımdır.
Al bakayım. Ne yapacağız burada?
Çınar, bakır anahtar aşağıda kaldı masanın üzerinde. Gördüm ben onu.
Ya baba kıralım şimdi burayı.
Kır bakayım, kır.
Sen kır.
Ver bakayım. Ama Mahmut Usta gelecek şimdi, sese gelecek. Kırıyorum. Allah kırdım. Yes, kırdım.
Sen zıpla baba, zıpla.
Zıpladım. Zıpladım babacığım. Zıpladım. Ne var burada? Aa, açamayız. Geliyor. Mahmut Usta geliyor. Kaç kaç. Kaç. Mahmut Usta. Nerede? Aa, vallahi yanımızda geliyor. Nerede Çınar? Ha, tamam, kaçtım ondan, kaçtım. Tamam, çok güzel oldu böyle olması. Evet. Bak şurada bir anahtar var. Bu anahtarı alayım mı?
Heh, baba çok silahımızı doldurmak için bir pil.
Ha, e, tamam bak anahtarı aldık. Pili de aldık. Yes. Tamam. İçeriye gir. Bakır anahtar bu. Demin görmüştüm burada. Evet. Evet. Aldım babacık. Ha, görev geldi bir tane daha. Pirinç kilidi aç diyor. Pirinç kilidi hangisi babacığım?
Şu.
Ha? Bu mu?
Şu.
Yok, o şifreli kapı. Bence yukarıdaki kapıdan bahsediyor babacığım. Dur.
Baba geliyor.
Sakallı Mahmut Usta yukarıda mı oğlum?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Evet vallahi yukarıda. Kaç kaç. Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım. Hah. Yes. Tamam kaçtım. Peki şuradan silahı alabilir miyiz Çınar? Dur.
Ama baba orada dıt dıt tıt titan var.
O dıtıdeni aşağı atsak. Dur. Alayım onu. Vallahi çıktım. Dur, nerede o dıtıden? Seni de aldım. Ha, aldım. Attım. Aa! Mahmut Usta geliyor. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Sakallı Mahmut Usta. Kaçtım. Kaçtım. Çınar kaçtın mı? Kaçtım. Evet. Ha. Tamam. Evet kaçtık. Güzel. Tamam. Girdim içeriye. Ha. Ne diyordu oğlum? Ba- pirinç pirinç kilidi mi aç diyordu. Bir şey diyordu orada ama ne diyordu?
Baba bak bak.
Şurada bunu
Yukarıdan o şeyi e, o kesmeyi kesme şeyini alacak. Yukarı çık yine baba.
yukarı tamam. Dur. Kapat şunu, kapat.
Dur.
Kapat. Tamam. Bunu kapatabilir miyim oğlum? Kapatamıyorum. Tamam neyse çıktım. Tamam evet, ne yapacağım?
Baba ya şunu alacaksın. Git.
Bunu mu?
Hayır o, o değil.
Elmayı mı alayım?
Hayır.
Ha çıkıyorum, tamam gidiyorum buradan. Ay. Tüh, sese geldi yine. Tamam dur. Evet buraya atladım. Buraya da girdim. Bu mu? Aç. Açmıyor. Bu. Onu da açmıyor oğlum. Şunu açsak. Evet Mahmut Usta geliyor. Kapattım. Dur kapatamadım. Kapıyı kapat. Tamam. Tamam. Açtım. Bu da kilitli. Aa!
Ha.
Yakaladı bizi ya. Tüh.
S.
Oğlum nasıl geldi arkamızdan?
S. Pislik sakallı Mahmut Usta.
Seni gidi Mahmut Usta.
Babacım burada ne var? Bize bir görev verdi. Bakır anahtarı bul diyor. Bakır anahtarı bulalım tamam mı? Evin içinde sen biliyorsun nerede olduğunu. Masanın üzerindeki miydi masa? Tamam bunu attık. Şöyle elimize at. Üzerine zıpla. Tamam babacım bizi görmedi. Çok güzel. Bakayım. Tamam tamam. Mahmut Usta bizi görmüyor. Çok güzel. Tamam burada mı? Bize doğru mu geliyor şu an? Evet bize doğru geliyor. Tamam. Ben kaçıyorum buradan. Tamam kaçtım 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 kaçtım. Çok güzel. Tamam o buraya doğru dönsün biz de evin içine girelim. Tamam mı? Bakır anahtarı almamız gerekiyormuş. Nerede o? Aa. Oğlum niye çıkmıyor bu usta buradan ya? Ne yapıyor burada? Yine eve giriyor. Dur biz bunu kaçıralım en iyisi. Gel. Niye görmüyorsun sen bizi ya? Aa. Oğlum görmüyor bizi bu. <laughs> Tamam. Görmüyor. Kör olmuş bu. Sakallı Mahmut Usta kör olmuş. Buraya mı? Tamam. Gittim. Ee burada. Ha Çınar. Burada bir şeyler var. Tamam aç bakayım. Bunu açar mı? Hayır. Açmıyor. E ne yapacağız? Tamam o zaman. Şurası ne? Burası da açmıyor. He tamam. O silahla acaba bu kapıya mı ateş etmemiz gerekiyor Çınar?
Ee,
Ha? Tamam ama dur. Mahmut Usta nerede Çınar? Sakallı.
adam kör olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Harikasın oğlum. Ha, açtım. Tamam. Bakır anahtar. E, bu. Bu. Tamam. Yes. Ah! Geliyor. Kaç, kaç, kaç. Kaçtık, kaçtık, kaçtık mı? Kaçtık. Vallahi kaçtık oğlum. Tamam. Bizi yakalayamazsın sakallı Mahmut Usta. Ha. Oh be. Kaçtık mı? Yok kaçamadık hala. Bizi takip ediyor babacığım. Kaç, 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 kaç.
Şimdi o e, şimdi o şeye git.
Aldım. Şimdi pirinç kilidi aç diyor. Pirinç kilit nerede oğlum?
Tamam, pinkini açacaksın da. Şuraya arkanı dön. Oraya git.
Bu mu?
He.
Aa açtı oğlum. Evet. Ne diyor? Gümüş anahtarı al diyor. Gümüş anahtar. Evet. Yes aldım oğlum.
Altın anahtar. Aa, altında anahtar.
Aldım. E, enerjiyi de aldım. Tamam. Ne diyor şimdi? Gümüş kilidi aç diyor.
Aa, altında anahtar.
Çınar gümüş kilit yukarıdaydı değil mi oğlum? Ha, efsane. Merdivene çıktım.
Şimdi babayı şu, şu, şu gümüş anahtarı al.
Şimdi diyor ki gümüş anahtarla diyor ki bunu aç diyor değil mi?
Evet.
Yes. Açtı be. Evet oğlum çok iyi. Tamam. Buradan ne alacağız peki?
Pil.
Pil mi? Burada bir şey yok oğlum.
Hayır var.
Aç bakayım. Burada bir şey var bak. Bunu açabilir miyiz? Açamıyoruz.
Açmıyor.
Peki bununla bunu açsak?
Açmıyor. Bununla. Bununla da açmıyor. Tamam, ne yapacağız o zaman?
Hayır, o sarı anahtar.
Gümüş kilidi aç. E açtık burada. Burada bir şey çıkmıyor. Ne yapacağız?
Ya deli misin ya? Baba sen bana ver. Sen bu şey.
Ver çık bakayım oğlum, çıkamadım oraya. Çık çık. Yes. Ha. Oradaki o sarı şeyi al bakayım. Hafıza kartı gibi bir şey var ya orada. Ha, onu al bakayım. Al onu. Evet. Harika oğlum, al. Gidip silahımızı al şimdi. Hadi bakalım. Harikasın babiş. İndik. Nerede? Ha, yönümüzü şaşırdık. Ha, tamam burası.
Şurada.
Yes. Evet burada. Sakallı Mahmut Usta yok değil mi ortalıkta? Yok, tamam. Evet. Bunu buraya yapıyoruz değil mi Çınar? Of harika. Tamam. Ya Mahmut Usta geliyormuş yine. Nerede?
Bak bunun yüzünü al.
Aha geliyor, vallahi geliyor.
Baba bu kartı yüzünü at.
Yüzüne mi açacağım? Tamam gel. Gel sakallı Mahmut Usta gel.
Yüzünü saçını şerefsiz.
Aa. <laughs> Ne, gelmedi üzerimize. Ha, dur dur burada saklanalım mı Çınar? Saklanalım, bizi görmesin. Tamam çok güzel, gelmedi gelmedi. Tamam. Silahımızı al. Yes. Aldım.
Ha baba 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 dombili ver.
Bunları da alayım mı? Ha?
Dombili ver.
Al lan al. Al, ne yapacağız şimdi? Tamam.
Sakalı Mahmut sayısı. Gel sakalı Mahmut.
Dur şimdi vurma. İçeride alacaklarımız var daha bölümde. Ne diyor? Dondurdu. <laughs> Tamam. Öteki taraftan dolaş. Mahmut Usta'ya. Dolaş. Evet anahtarımız var bizim. Değil mi? Açtık mı? Yes açtık oğlum, çok güzel.
Eh, baba akıllı.
Evet.
Akıllı baba.
<laughs> Altın anahtarı bul diyor oğlum. Tamam.
Akıllı ya.
Altın anahtar.
Akıllı.
Yes, altın anahtar da burada oğlum.
Evet, altın anahtarı bulduk.
Aldık. Ne diyor şimdi?
Şuradan kaç.
Altın kilidi aç oğlum diyor. Altın kilit. Tamam. Kilitli. Yo açamadık. Niye açamadık? Şuradan girebilir miyim oğlum?
Pislik.
Ha, oraya.
Sen kırsana baba şurayı.
Ee, hangi anahtarla? Şu anahtarla kır.
Biraz az biraz.
Tamam. Gir. Evet. Altın kilidi aç. Babacım bir tane hemen enerji bul. Mahmut Usta geliyor. Hah. Gelsin bakalım. Şimdi görecek gününü. Yes. Geçtik. Nerede Mahmut Usta?
Pislik komşu.
Nerede?
Ya bir de çok süre.
Atla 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 atla. Hı. Tamam, ne diyor şimdi oğlum? Ee, montörlü odaya gir diyor. Montörlü odaya.
Montörlü.
Yes, montörlü odaya gir diyor. Tamam dur, kaçacağız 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 kaçacağız.
Şaşır.
Aa, Mahmut Su arkamızda lan geliyor. Açtım kapıyı. Buradan döndüm değil mi Çınar?
Çok heyecanlıyız değil mi?
Yes. Evet. Buraya değil mi Çınar?
Artık yani arkadaşlar.
Yes, açtım. Evet. Ne yapıyoruz oğlum? Şurada bir kod mu var? Ne var orada?
Evet.
Gizli kodu bul. Tamam, şu önümüzdeki olmalı. Tamam, aldım aldım. Ne diyor oğlum? Al. yirmi altı altmış dokuz. Tamam. yirmi altı altmış dokuz.
Kadına giriyoruz.
Dur dur dur, sakin ol sakin ol. Buraya geldik. Ne? yirmi altı altmış dokuz yapacağız babacığım, tamam mı? yirmi altı altmış dokuz. Yes. Açıldı mı oğlum? Ne diyor burada? Komşunun bodrum katına gir diyor. Yes be. Ne oldu? Geçtik mi oğlum?
Evet babacık be.
Evet oğlum, geçtik bu bölümü, geçtik. Çak bakayım, çak. Çak, yes. Oh. Dın dırırın dın dın dırırın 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 dırırın.
Hayır, hayır, bu değil, şarkı değildi.
Şarkı söyleyelim oğlum ve veda edelim arkadaşlarımıza.
Evet.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.